Hatırlarsınız bir zamanlar muzur yayınlar diye bir şey vardı. Yani muzur yayın genel ahlaka uygun olmayan böyle açık saçık, müstehcen işte yazılar, hikayeler, resimler bulunan bir takım dergiler ve kitaplardı. Ve bu muzur yayınlar siyah naylon poşetlerde satılırdı. Herkes görmesin, herkes alamasın, dikkat çekmesin diye. Ve 18 yaşından küçük olanlara da bunların satılması yasaktı. Şimdi bir de insan sağlığına zararlı yani muzur gıdalar var. Bunlar da böyle renkli, ilgi çekici, parlak ambalajlar içerisinde satılıyor. Ve bunlara ne deniyor? Abur cubur gıdalar. Ya bu isim yanlış. Neden? Çünkü bu tür ürünlerin kaynaklandığı dünyanın malum memleketinde bunların ismini biliyor musunuz? Bunlara junk food diyorlar. Food gıda demek, yemek demek. Junk ise bir numaralı manası çöp demek. Yani adam size aslında sinyali veriyor. Diyor ki bunlar junk food'tur. Yani çöpe atılması gereken gıdalardır. Bizde ise bunlara abur cubur deniyor. Ve görüyorsunuz bakkalların, dükkanların, marketlerin önünde böyle kuru yemişçilerin önünde böyle salkım saçak en çok dikkati çekecek şekilde o parlak, janjanlı ambalajlarda gösteriliyor. Ve ya bu insanların özellikle çocukların tabii ki çok dikkatini çekiyor ve bunları alıp yemek istiyorlar. Ve bu gıdalarda Çin tuzu gibi, monosodyum glutamat gibi bağımlılık yapan, şeker gibi bağımlılık yapan, hakikaten insan damağına hoş gelen bir takım kimyasallar da bulunuyor. Ve bunlar aynı böyle sigara gibi, alkol gibi, işte başka bazı maddeler gibi bağımlılık yapıyorlar. Bir başlayan bunları devamlı yemek istiyor. İşte onun için ben ilgililere sesleniyorum. Diyorum ki ya bu sağlığa zararlı, adına junk food denen gıdalar kapalı ambalajlarda satılsın. Siyah naylon torbalarda satılsın. Üzerinde tıpkı sigarada, alkolde olduğu gibi dikkat sağlığa zararlıdır diye yazsın istiyorum. Haksız mıyım?